Yap bir kahve içelim.
Konsantrasyonumuzu artırıyor.
Türk kahvesini sade içenler özellikle kadınlarda yüzde yirmi, erkeklerde yüzde yirmi altı ömrü uzattığını söylüyorlar.
Kokusu, tadı ve tabii ki insanoğluna sunduğu şifası.
Alzheimer, demans, Parkinson gibi hastalıklardan koruyucu olduğunu bildiren yayınlar var.
Aç karnına ilk Türk kahvesi dinçlik ve güne daha zinde başlama faydaları kesinlikle var.
Türk kahvesi ile ilgili son araştırma sonuçları İngiltere'den geldi.
Kötü kolesterolü düşürüyor, stresi azaltıyor, hatta kanserli hücrelerle bile savaşıyor. Bakın efendim, Türk kahvesinin faydaları saymakla bitmiyor.
İçerisinde çok ciddi e, antioksidan var.
Sağlık bilgileri üzerine devam eden bir çalışma olan Biobank bulgularına göre sade kahve içenlerin içmeyenlere kıyasla yedi yıllık bir süre içinde yaklaşık yüzde otuz daha az ölüm riski yaşadığı raporlandı.
Sade Türk kahvesinde bir domatesde bulunan antioksidanın yaklaşık yüz katı antioksidan bulunuyor. Efendim bu da vücuda adeta hastalıklara karşı kalkan görevi sunuyor. Afiyet olsun.
Kesinlikle. Afiyet olsun.
Kararında içilen ve şifa dağıtan Türk kahvesinin siroz riskini de azalttığı, diyabet rahatsızlıklarını da önlediği vurgulandı.
Her müşterimizin kendi reçetesine uygun kahvemizi kavurup aynı standartta, aynı derecede kavurduğumuz kahve makinemiz.
Ataşehir'deki kahve atölyesindeyiz ve buradaki kokuyu, o kahve kokusunu size tarif etmem belki biraz zor ama buradaki kahvelerde hepsi özenle seçilen kahveler. Peki Cengiz Bey, bunlar nereden geliyor?
Bunlar single origin kahvelerimiz. Yemen, Etiyopya, Kenya, Guatemala, Hindistan Çeri, Rio Minas, Honduras, Hulu Hulu. Dünyanın birçok yerinden getirdiğimiz, özenle kavurduğumuz kahve çeşitlerimiz.
Çinli doktor Chen Mao ise araştırma ile ilgili yaptığı açıklamada kahvelerinde yapay tatlandırıcılar kullanan kişilerin gördüğü katkının daha az olduğunu açıkladı.
Yap bir kahve içelim.